Bismillah diyelim, şöyle hafif hafif yürüyelim. İnsanın gönlü hidayetlendiği zaman Allah Azze Celle Celaluhu duygusal olarak ruhsat yaratır. Yani insan pişmanlığa düşer, bazen mutlu olur. Rabbil Alemin artık hatırlıyor. İnsan Rabbil Alemin'i hatırlıyor. Öyledir hidayet. Düştüğü zaman gönlü insan Rabbil Alemin'i hatırlıyor. Bu nasıl peki bir şeydir? Bu şöyledir. Şimdi bu sevdalananlar falan var ya, bu aşk adamları, insanları falan filan. Hani nasıllar? Normalinde o sevdaya kapılmadan önce değil mi? Sevdaya kapılmadan önce <coughs> normaller. Ama o adamlar böyle baktığın zaman bir sevda düşüyor gönüllerine. Bir görüşte ya da iki görüşte ne bileyim. Böyle ne yapıyorlar? Böyle aşık oluyorlar. Başarabiliyorlar. Halbuki aşk Allah'a mahsustur da bu her neyse tutku. Ama burada bize gösterilen bir şey var. Demek ki insanoğlu öyle bir kara sevdaya düşebiliyor. Yani bu nedir işte? Allah Celle Celaluhu hidayet verdiği zaman Rabbil Alemine sevdalanıyor, yaratıcısını arıyor insan. Tabii ki şimdi zahir çok farklıdır. Kişi zahirde gördüğünden dolayı, gözü gördüğü için, kulağı işittiği için, bir de gördüğü ya gözüyle, maddeyi tanıdığı için kolay teslim oluyor, kolay aşık oluyor. Mana öyle değildir. Mana için zordur aşk. İşte bu hidayet zamanla kuvvetlenirse delaletten uzak tutacaksın tabii. Delaletten uzak tutulacak. Adam gibi gidilirse işte insan nasıl zahirde aşka düşüyor, tutkuya düşüyorsa yaratıcına ruh öyle aşık olur. Öyle tutkulanır. O insan mutmain, mulhim, mutmain nefis oluyor. Yani o istese de nefis artık öyle bir oluyor ki aşk yaratanını, onu kimse yoldan çıkartamaz. Kimse. İşte sebebi bu. Gerçek manada iman böyle bir şey. Sanıldığı gibi değil. Çünkü neden? İnsan gerçekten sanan bir varlıktır. Sanıyor, sanıyor. Ciddi diyorum, sanıyor ya. Zan yapıyor, sanıyor. Yaradanını hissedemiyor. Neden? Hidayet delalete dönmüş. Hidayet dondurulmuş. Hidayet öyle güzeldir, öyle tatlıdır. İnsan ama Allah için yaşayacak. Bir mürşid-i kamilin gönlünün ehli olacak. Yoksa insan sandıkça mürşidi oluyor, gene olmuyor. Zikri var, gene yok. Hizmet, ibadet yapıyor, gene yok. Sebep, İşte nefsini kabul etmiyor. Nefisten olduğuna inanmıyor. Nefisten olduğunu benimseyemiyor. Hep duygular, duygular. Yalan duygular. İşte o zaman gafilin duygusu ne biliyor musunuz? Hidayet gelse bile gafilin duygusu nedir biliyor musun? Dişidir, paradır, maddiyattır, evdir, müthiş korkulardır, rızık endişeleridir. Yani bilimun bunlar vardır insanın hakikatinde. Bir de bunları örttüğü zaman geçmiş olsun. Ondan sonra bu sofi iflah olmaz. Bu Müslüman iflah olmuyor. Olmaz ki, nasıl olsun? Ve kalp bambaşka. Hidayetin verdiği duygular gitmiş, erimiş, bitmiş. Öyle değil mi? O zaman ne oluyor işte, böyle gafil oluyor insan. Gaflette oluyor insan. Daim gaflete düşüyor insan. Öyle değil mi? O yüzden Müslüman sanma, san yapma. Neyse onu öğren. Aynayı sanki karşına koymuş gibi düşün, tefekkür et. Tefekkür et. Pişmanlık yaşa. Gerçekten Rabbil Alemin'i isteyin. Gerçekten Allah'ı isteyin, rızasını isteyin. Allah Celle Celaluhu rızasını isteyin. Affı marifetini isteyin ama sevgisini de isteyin. Affı marifeti basittir. Tövbe edersin samimi. Bir daha da dönmezsin, yapmazsın. Nefsin emrine girmezsin. Tam bitti gitti. Allah Celle Celaluhu niye bağışlamasın? Ama bir daha o nefsin esiri olmazsın. O nefsin askeri olmazsın. Ne güzel Rabbil Alemin yardım edecek. Öyle değil mi? Bu işler böyledir delikanlılar, kardeşler. İşte nefsini bilmek çok önemlidir. Kendini bilmek çok kıymetlidir. Sandığın zaman ilk önceki, yani onu da söyleyelim. Şimdi insan kendini bildiğini zanneder. Neden? İnsan bu. Gözü yaratmış Allah, kulağı da yaratmış Allah. Azze Celle Celle. İnsan bu iki varlığın, azanın esiri de olabiliyor. Yani bedeni sahibi olduğunu iddia ettiği için bedenin de sahibi Allah Azze Celle Celal'dir. Yani <laughs> beden ihtişamlı yaratılmıştır. Allah'ın eseridir beden. Şimdi insan buna sahip çıktığı zaman bırakamıyor. Aynada görüyor kendini. Anası babası çocukken sesleniyor. Varlık iddiasına çok rahat bürünebiliyor. Bir de İslam terbiyesi yok. İslam ahlakıyla da büyümüyor. Hakikaten böyle değil mi? Zamanla ne oluyor? Çok güçleniyor. Güçlenen nefsi nefsi. Yani o çok güvendiği aklı. O çok güvendiği, anladın mı, benlik. Doruğa çıkıyor. O yüzden teslim olması zor. Şimdi bu sefer ne yapıyor? İki ibadet yapınca da taklaya geliyor. İki ibadette verildiği zaman çok kolay taklaya geliyor. Değil mi?
Çok kolay. Hemen lak diye toparlıyorsun. Ne yapıyor? Hemen yoldan çıkabiliyor. Niye? Benlik var. Niye? Kendi bildiğini bilmez zannediyor. Kendi bildiğini bilmez zannediyor. O işte sıkıntı. İnsan kendini bilmez. İnsan kendini bilmesi demek ne demek? Rabbini bilmesi lazım gerek. Şimdi pratik orada 99 Esma-ül Hüsna var. O pratik. Cahillik acayip bir şey. Zaten aynada kendini görüyor, varlığı da var. Ne yaptı otomatikman? Rabbini de bildiğini zannediyor. Kendini de bildiğini zannediyor. Bu hastalık hepimizde var. Bundan kurtulmamız lazım. Allah'ın nefsi bilmemizin söylemindeki fark çok farklıdır. Bir tarikat tasavvuf ehlinin göbeğine, iç merkezine girmedikçe olmaz. Sandığın zaman mürşidden tövbe alırsa işaret yaparsın. Sanmaya devam edersin. Sanırsın. Sanmaya devam edersin işte. Hakikatte manada girmek çok farklıdır. Sanılmaz orada. Çünkü oraya girdikten sonra ancak bu bilgiler kalbe nakşedilir. Ancak o zaman bu bilgiler insana caiz olur, verilir. Yüce Rabbil Alemin böyle, böyle san ve zanmadan, sanmadan, zandan kurtulamadıkça inanın olmaz. Çünkü öyle bir hastalık ki güncel hastalıktır. Gaflet. A'dan Z'ye gaflet. İbadeti olur olmaz fark etmez. Gaflet. Gaflet. Gaflet öyledir. Ölü toprağı üstüne serpilmiş gibidir. Zanlı insan zanlı. Yani bugün insan aşikar günaha giriyor. Aşikar günaha. Şimdi ne ister diyecek ki şimdi bizim göre günahımız yok. Üç tane günah yok ki aşikar gülüm. Üç tane günah var zannediyor. Beş tane var. Bu sefer bu ahmakların bir grubu ne yapıyor? Bunlar üç tane beş tane zannettiği için zanlı öyle. Öyle biliyor. Oturup da şimdi şöyle hiçbir zaman düşünemez. Ya ben takılmışım üç tane günah da. Acaba kaç tane günah var? Ben örneğin bir haber izlerken habercinin küfrüne doğru dedim mi? Bak öyledir ha. Senin arkadaşından oturursun iş yerinde. Adam bir şey söyler kadere muhalefet. Sen de evet dersin. Haberin olmaz. Küfür böyle bir şeydir. Kanserlidir. İnsan hassasiyetini bilmiyor. Hassas olmanız için o dediğim tasavvufun göbeğine, mürşidin gönlüne girmek lazım. O zaman nereden anlarsınız? Aha bu nasıl nasihat bize geliyorsa size de gelecek. Bu böyledir. Bu böyledir. Bize nereden geliyor?
Oradan size gelecek ya. Buradan bileceksiniz. O zaman keskin feraset olacak, idrak olacak, erva olacak, ilham olabilir yani varsa. Öyledir bu işler. Öteki türlü yoksa gülüm benim. Sanma, zan, zaten hakikatte insan oradan kurtulmasın. İlk önce onları şimdi dinleyince kurtulmuyor. Yaşayacaksınız. Şimdi İslam, Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler hepsi bir değil mi? Tamam, ne kadar basit. Ehl-i sünnetim dedim. He, bitti mi? Hepsine inandım. Bitti mi? Bitmiyor ya. O kadar yol var ki Velullah diye kulları yaratmış Allah. O kadar yol var ki o kutsal dediğimiz şeylerin hepsi kalbe girmesi lazım. Yani Kur'an'ı yaşaması lazım insanın. Hadisi yaşaması lazım. Bunun için de ilim lazım. Ya hangi ilim? Zahiri ilim ya da batini ilim. İkisinden birisini almayacaksın. Yoksa ikisi de sen kendini aldatıyorsun mübarek. Olmaz öyle. Aleykümselam ve rahmetullah. Öyledir bu işler. Şöyle yavaş yavaş yürüyeyim. Şimdi Sultan önde, biz arkada inşallah alcım.